Herkese merhabalar, ben Buse Alkan. İle Sokak'tayla bugün Nevruz Bayramı'ndayız. Herkese merhabalar, ben Buse Alkan. İle Sokak'tayla bugün Nevruz Bayramı'ndayız. Evet, buradaki etkinlikler hakkında, Nevruz Bayramı hakkında insanlara soru soruyoruz. Öğrencilerin cevaplarını alıyoruz. Nevruz Bayramı nedir ve hangi kültürlere aittir?
Ben Türklerin olduğuna inanıyorum çünkü ilk başta Türkler kutluyormuş bu bayramı. Baharın gelişini kutluyoruz.
Türklerin baharın gelişiyle kutladıkları bayram olarak biliyorum ama yanlış da olabilir.
Nevruz Bayramı baharın gelişini anlatır. Aslında pek de bilgim yok yani Nevruz Bayramı hakkında. Çünkü daha önce hiç kutlamadım ben. Şu an ilk defa oluyor ve gayet güzel yani.
Nevruz, baharın gelişi, yeni yılın kutlanışı olarak eski Türklerden beri günümüze gelmektedir.
Nevruz'a özgü müzik ve dansları biliyor musun?
Ya açıkçası bilmiyordum. Yalan yok. Ama bugün çok güzel bir program oldu. Bütün Türklerimizin işte dansları olsun, yöresel şeyleri olsun çok güzeldi yani.
Şimdi herkes kültür şu an toplandığı için şimdi öğrenmeye öğrendik, başladık yani. Şimdi öğrendim yani.
Hayır, bilmiyorum çünkü daha şimdi öğrendim. Normalde yani nasıl diyeyim, daha önce hiç Nevruz kutlamasına katılmadım. Yani ilk kez katıldım ve çok güzel bir bayram.
Nevruz Bayramı'yla ilgili üniversitemizin düzenlemiş olduğu bu etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gayet eğlenceli bir etkinlik olmuş. Hem bilgilendirme açısından hem de öğrencilerin eğlencesi için bence gayet güzel şey olmuş. Çünkü farklı kültürlerden olsun, şeylerden olsun her yerden bir şey yapmak istemişler. Çok eğlenceli ve güzel bir etkinlikti açıkçası.
Çok güzeldi. Bizim için de çok hoş geçti.
Oyunlarımız oldu, gösterilerimiz oldu. Tabii ki çok memnunuz, çok güzel geçti.
Böyle bir etkinlik olması bence çok güzel bir şey. Herkes eğleniyor. Herkes kendi şarkılarıyla, kendi nasıl diyeyim, adet enenesini Türkiye'ye yansıtmaya çalışıyor. Bence çok güzel.
Ya bence de çok güzel yani başka ülkeler, hep ülkeler bir yerde geliyor. Yani bir kültürünü tanışıyoruz, başka şeyler tanışıyoruz.
Bu etkinlik çok güzel, çok yani değerli bir etkinlik. Üniversitemiz adına da hem kültürlerin tanıtılması hem de kültürlerin benimsenmesi, kültürlerin birbirine kaynaşması anlamında çok güzel bir etkinlik oldu.